Aleyküm arkadaşlar, ben bugün sizlere lokanta usulü lahana turşusunu yapacağım ve göstereceğim sizlere. Bir baş lahanamı aldım. Şöyle parçalayacağım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ince ince doğrayacağız lahanamızı önce bir. Arkadaşlar, mor lahanamızı yaptık. Bir baş büyük yaptım. Şurada 2 kaşık tuzunu ekliyorum. Kaya tuzu. Şurada da yarım kaşık limon tuzu ekliyorum. Şurada da bir bardak kadar sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi, çay bardağı tam doldurmadan ekliyorum. Çok az miktarda bir kaşık kadar da şeker ekleyeceğim. Tadı güzel olsun diye. Şimdi de karıştıracağım iyice bir. Ufalaya ufalaya karıştıracağım ki tam salata kıvamına gelsin. Şimdi de kavanozumuzu alıyoruz. Şöyle iyice bir dolduruyoruz arkadaşlar. İyice bir doldurup bastıra bastıra şöyle bastıracağız.
Arkadaşlar, şu kadar bir büyük kavanozumuz çıktı. Şöyle arkadaşlar, bu kadar. Şimdi kapağını iyice vuruyoruz. Kaldırıyoruz. Bir hafta sonra olacak arkadaşlar. Bu kadar. Yaptık şu kadar. İki kavanozumuz çıktı. Bir büyük, bir küçük, bir baştan. Bunu bir hafta ya da 3-4 günde açabilirsiniz. Aynı böyle tüketebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.